Aşağıdaki basit serinin medyanını hesaplayınız. Seri 10, 12, 15, 17 ve 20'den meydana gelmiştir. Toplam 5 adet değişken vardır. Medyan 5 artı 1 bölü 2 yani 6 bölü 2 3. terimin almış olduğu değer olarak 15 olarak hesaplanacaktır. Başka bir örnek arkadaşlarım. Aşağıda 8 gözleme ilişkin sonuçlar bu gözlem sıralarına göre verilmiştir. 2, 7, 3, 8, 7, 3, 4 ve 10'dan meydana gelmiştir. Burada medyanı hesap edebilmenin yolu ya dağılımı büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru sıralamaktan geçmektedir. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 2, 3, 3, 4, 7, 7, 8 ve 10'dan meydana gelmiş olduğunu görmekteyiz. Toplam arkadaşlarım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet değişkenimiz vardır. 8 artı 1 bölü 2, 4,5. terimin almış olduğu değer medyan olacaktır. Birinci terim 2, ikinci terim 3, üçüncü terim 3, dördüncü terim 4, beşinci terim 7. O zaman medyan 4 ile 7 arasında bir değer olarak yer alacaktır. 4 artı 7 bölü 2, 11 bölü 2, 15 olarak hesaplanacaktır. Arkadaşlarım başka bir örnek. Bu da frekans dağılımı şeklinde verilmiş bir seride medyanın hesaplanmasıyla alakalı bir örnek. Şöyle bir varsayım yapalım. Diyelim ki toplam 17 öğrencinin girmiş olduğu imtihanda alınan notların dağılımı şeklinde bir frekans dağılımı olsun. Toplam alınan notların şöyle gösterelim. 2 öğrenci 10 almış, 3 öğrenci 12 almış, 1 öğrenci 20 almış. Tabi burada belirtelim. Not 100 üzerinden değil de 20 üzerinden olmuş olsun. Sizleri korkutmamak için. Bu dağılımda hemen yapmamız gereken işlem 17 artı 1 bölü 2 yani 18 bölü 2 9. terimin almış olduğu değeri hesaplayacağız. İkinci terime kadar 10, 5. terime kadar 12, 11. terime kadar da 15 alınmıştır. Bizim aradığımız arkadaşlarım 9. terim olduğuna göre 9. terimin almış olduğu değer 15 olarak hesaplanacaktır. Formülümüz şöyle: medyan Medyanın yer aldığı sınıfın alt sınırı n bölü 2 eksi medyanın içinde bulunduğu sınıfa gelinceye kadar birikmiş çokluklar bölü medyanın içinde bulunduğu sınıfın çokluğu çarpı medyanın içinde bulunduğu sınıfın sınıf aralığı arkadaşlar. Hemen örneğimiz şöyle. Gene notlar olmuş olsun. Bu sefer de en yüksek notun 30 olduğunu kabul edelim. 3 öğrenci 10 ila 14 arasında, 8 öğrenci 18 ile 20 arasında not almış olsun. Acaba bu sınıfta imtihana giren öğrencilerin almış olduğu notların medyanı kaçtır şeklinde hesaplama yapacağız. Hemen şöyle bir hesaplama yapalım. 22 bölü 2. 11. terimi aramamız lazım. 11. terimi arkadaşlarım şöyle arıyoruz. 3 öğrenci 10 ila 14 arasında not almıştır. 4 öğrenci 14 ile 18 arasında not almıştır. Efendim 8 öğrenci 18 ila 22 arasında not almıştır.